ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerinde olsun sevgili dostlar. Kur'an Günlüğü'nde yeniden sizlerle birlikteyiz ve bugün yine Ali Hocamızla birlikte, Seyfettin Hocamız yine bir başka vazifeyi deruhte etmek üzere bu hafta da aramızda olmayacak. İyisiniz, hoş geldiniz.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Şükürler olsun. Ee, isterseniz yine meal vererek, meali hatırlayarak başlayalım. Ee, Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayeti ile Zuhruf suresinin otuz altı ile otuz dokuzuncu ayetlerini dinledik. Ee, özellikle onların mealini okuduktan sonra da zaten konumuzun ne olduğu bir bakıma zaten e, huzuğa kavuşmuş olacak. Onu da ayrıca zikrederiz. Şöyle buyuruyor Rabbimiz Nisa suresinde altmış dokuzuncu ayette. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Yine Zuhruf suresinde az önce zikrettiğimiz ayetlerde şöyle buyruluyor. Kim Rahman'ın Kur'an'ından yüz çevirirse ona bir şeytanı arkadaş veririz. Ve o şeytan artık onun ayrılmaz dostudur.
Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan saptırırlar da onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. O şeytan dostu kimse en sonunda bize geldiği zaman keşke benimle senin aranda doğuyla batı arası kadar uzaklık olsaydı. Ne kötü arkadaşmışsın sen der. İkiniz de zalim olduğunuz için bugün nedamet yani pişmanlık size hiçbir fayda vermeyecektir. Çünkü siz azapta müştereksiniz buyruluyor. Ee, dolayısıyla e, her iki bölümde de okuduğumuz ayetlerde de arkadaşlıktan, dostluktan e, bahisle bunların neticesi üzerinde duruluyor. Bugünkü programımızda da arkadaşlık, dostluk, arkadaş ve dostların bir araya gelmesi, sohbet ve sohbetlerin birbirlerini, insanların birbirlerini nasıl etkilemesi, nasıl etkilediği daha doğrusu üzerinde duracağız. Özellikle sohbette e, inikas ve insiba vardır cümlesini de programımızın bir bakıma konu başlığı gibi seçmiş olduk. E, ki sohbette zaten birbirini tanıyan, bilen, işte e, arkadaşı, dostu diye nitelendirebileceğimiz insanlar bir araya gelirler. Böyle insanların bir araya gelmesi, birbiriyle görüşmesi, konuşması, e, hayatının belli dönemlerinde birlikte hareket etmesinin insanlar üzerinde her iki grup, iki taraf üzerinde de e, çok ciddi etkilerinin olduğu anlaşılıyor. İşte Nisa suresinde ne güzel arkadaşlardır ifadesi geçiyor. Bir olumlu, müsbet, güzel örnek. E, Zuhruf suresinde de şeytanı arkadaş kılarız diyor ve neticesinde de ahirette neyle karşılaşacağı ifade ediliyor. Dolayısıyla e, öncelikle isterseniz bu inikas ve insiba seçilen kelimelerin ne anlama geldiği, gelebileceği üzerine duralım. Ondan sonra da bu arkadaşlığın ki insiba ve inikastan da hareketle e, dünya ve ahiretteki neticeleri ne olur? E, beklendik, beklenmedik, umulduk, umulmadık e, ne gibi neticeleri ortaya çıkar? Bu insanları nasıl etkiler? İnsanları etkilerken insanlar bu etkilenmeden e, ne kadar bilinçli olarak e, haberdar olurlar? Bütün bunları inşallah konuşuruz. Dolayısıyla önce inikas vardır, sohbette inikas vardır ve sohbette insiba vardır. Ne anlama gelir? Onunla başlayabiliriz.
Evet, inikas aksetme, yansıma, insiba boyalanma sözlük manaları olarak ifade ediliyor.
E, sohbette inikas ve insiba vardır sözünün içindeki bir mühim manayı şöyle paylaşabiliriz. Yani insan sevdiği, ruhen ısındığı, hayat tarzını sevdiği, e, desteklediği bir arkadaşıyla, insanla bir araya geldiğinde onun sadece dilinden çıkanlardan etkilenmez, onun ruhi ve kalbi halinden, yani manevi halinden de etkilenir. Yani bu etkilenmeye açık hale gelir sohbette. Nasıl ki insan ruhu itibarıyla bir bahçeye gittiğinde o bahçedeki ağaçların güzelliklerine bakmakla etkileniyor. Fakat bu etkilenme sadece gözünün gördüğüyle sınırlı değil. Kulağına gelen sesler de insanı etkiliyor. Burundan giren kokular da insanı etkiliyor. İşte arkadaşla olan temas, insanlarla olan görüşmede de etkilenmenin bir türlü olmadığını, bir çeşit olmadığını anlatan bir cümle. Sohbette inikas ve insiba vardır. Ee, yani etkilenmenin türlü türlü şekilleri vardır.
Evet.
Yani birisi onun manevi haliyle e, hallenirsin. Yakın olduğun, sevdiğin, e, kendisinden etkilenmeye manevi, kalbi kapını açtığın insandan e, farkında olarak ve olmayarak e, etkilenir. Onun manevi rengiyle renklenmeye başlarsın demek istemiş.
İnsiba, boyalanma, evet, renk, onun rengiyle renklenmek, onun gibi düşünmeye, onun gibi e, aynı refleksleri göstermeye, olaylar, tutumlar, tavırlar geliştirmeye insanın başlaması gibi bir durum söz konusu.
İnsiba o, renklenmek, manevi. Evet, manevi renk. İnikasta da güneşi ayna, aynayı güneşe karşı tuttuğumuzda güneşin aynadaki tecellisine inikas deniyor. Yani yedi rengi, ısısı ve ışığı orada görünüyor. Yani ayna bir bakıma e, güneşi yansıtıyor. Yani güneşin halinden bir şeyler göstermeye başlıyor. İnsanın da bir insanla olan arkadaşlığında, dostluğunda, sohbetinde diyelim buradaki e, asıl konumuz, e, ondan bir şeyler yansıyor. Arkadaşının ruhundan, e, gözlerinden, bakışından, yaşayışından onunla beraber olan manen bilhassa manevi beraberlik içindeyse ona yansıyor. Zaten siz okurken dikkatimi çekti. Onu bilhassa şimdi aklıma geldiği için paylaşmak istiyorum. Ayette Estağfirullah, hani güzel arkadaşlar olarak vasıflandırılan peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle olan arkadaşlığın güzelliğinin anlatıldığı ayette e, beraberler dikkat çekilmiş. Estağfirullah. E, Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddıkîne ve şühedâi ve salihin ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallahu azim.
Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. İşte bu beraberlik nasıl olur? Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bu çağdaki Müslümanın beraberliği nasıl olur? Yani sohbet nasıl olur? İşte bu manevi sohbet, e, manevi beraberlik diye anlamamız lazım. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı güzelce anlamaya ve takip etmeye çalışan bu asırda bulunduğumuz yerdeki iyi insanlarla beraberliğimizi yaşıyorsak, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı güzelce anlamaya ve takip etmeye, bizi diliyle, haliyle sevk eden insanları arkadaş seç, seçmişsek, onlarla sohbet ediyorsak, Peygamberimiz Aleyhisselam'la da manevi beraberliği yaşamaya başlamış oluyoruz. Yani ebedi hayatta e, maddi manevi beraberliğin temelleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ı fiziken bu dünyada görmeyenlerin yine dünyada atılıyor temeller. O da manevi beraberlik. Yani Peygamberimiz Aleyhisselam'ı seven, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ibadet hayatını, e, İslam'ı tebliğini, yaşamasını okuyan, başkasını anlatan e, aslında manevi olarak, manevi diyorum, ruhen, kalben e, sohbet etmiş. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini okuduğunda bir derece, bir bakıma, bir çeşit Peygamberimiz Aleyhisselam'dan manen dersini almış oluyor mümin. Aynı şekilde sıddıklarla beraberlik. Ayette, başka bir ayette şu an yerini hatırlayamıyorum. Sıddıklarla beraber olunuz. Bu ilk akla gelen komşun, arkadaşın, iş arkadaşın, yani bulunduğun zamanda ve zeminde e, fiziki olarak da görebildiğin insanlardan Allah'ı seven, Allah'ın sevdiği hayata seni davet eden insanlarla beraber ol. Bu beraberlik geliştikçe o arkadaşından insiba ve inikas hali yaşamaya başlarsın. Yani onun sadece dilinden çıkandan değil, ruhi ve kalbi halinden ve ahlakından da etkilenmeye başlarsın diyor bize. Bu devam ettikçe bu asırda yaşamayan, daha önceki çağlarda yaşamış olan Müslümanlar, salih kimselerle de, şehitlerle de manevi beraberlik. Yani onlara mesela hediye gönderme. Nasıl hediye gönderiliyor? Kur'an-ı Kerim okuyor, onlara bağışlıyor. Fatiha suresi okuyor, onların ruhuna hediye ediyor. O, o hediyelerle beraber onların da ruhi hallerinden ve güzelliklerinden Cenab-ı Hak hediye gönderene feyiz gönderiyor. Yani böyle karşılıklı etkilenme zamanla ve mekanla, insanın şuur ve ihtiyarla sınırlı değil.
Yani insanın kainatla irtibatından bir örnek vermek istiyorum. Yani biz mesela kainat sofrasından, dünya sofrasından istifade ederken çok şuurluca irademizi kullanarak yaptığımız istifadeler var. Mesela bir çeşmeden su içmek istiyoruz. Bu ihtiyari bir şey. Yani susadığımızı hissediyoruz ve su içiyoruz. Fakat su içtikten sonra o suyun bizi nasıl etkilediğini, vücudumuzda ne gibi hizmetler yaptığını bilmiyoruz. Çoğunlukla bilmiyoruz. Sadece susuzluğum geçti diyoruz. Hararetim sakinleşti diyoruz. Yani aslında ağzımıza su dokunduktan sonra birkaç dakika içinde daha sonraki safhalarda ne işlemler görüyor ve Cenab-ı Hakk'ın emriyle ve iradesiyle ne hizmetler yapıyor, böbrekte, midede, başka yerde neleri harekete geçiriyor bilmiyoruz. Hadi diyelim ki suyu ihtiyarımızla bilerek içtik, seçtik, e, biraz farkında olduk. Fakat bu arada yeryüzü sofrasından havayı teneffüs ederken biz farkında değiliz. Yani havayı nasıl teneffüs ediyoruz? Havanın bizde ne gibi hizmetleri var bilmiyoruz. İşte sohbette inikas ve insiba vardır. Yani arkadaşınla sohbet ederken sevdiğin, seçtiğin, Allah için arkadaşlık derecesinde manevi bağ kurmaya karar verdiğin insandan etkilenmen sadece sesli olmaz, sözlü olmaz. Yani onun manevi, ruhi hallerinden sessizce, farkında olmadan senin ruhuna ve kalbine de eğer güzel bir insansa güzellikler dokunur. Seni güzelliklere teşvik eder. Onu gördüğünde, onu hatırladığında, onu düşündüğünde, onun bir hediyesini gördüğünde evde veya başka bir yerde hatırına iyi şeyler gelir. Senin iyi şeyler yapmana vesile olur arkadaşın manasında. Yani arkadaşını, sohbet ettiğin insanları, yani candan, kalpten, ruhtan böyle e, sohbet etmeyi seçtiğin insanları, iş münasebetlerini kastetmiyor sadece. Yani onu bilhassa şey yapıyorum. Yani iş münasebetleri, ticari münasebetler, e, insanlarla çeşitli sebeplerle kurulan e, diğer e, alakalardan ziyade ben şununla görüşmek istiyorum iradesiyle. Onun sohbetinde bulunmak istiyorum. Yani onun ruhi ve kalbi hallerinden faydalanmak istiyorum. Onun yaşadığı güzel hayata doğru adım atmak istiyorum dediğinde insan e, farkında olmadan pek çok etkilenmeleri kendisinin de fark etmediği, belki daha sonradan e, fark edilebilir hale gelenlerinin olabileceği, etkilenmelerin olabileceğini hatırlatan bir e, hakikat. Sohbette inikas ve insiba vardır.
Evet, bunun nasıl olabileceğini biraz daha e, teferruatlı bir biçimde bir ara verdikten sonra inşallah e, KUR'AN GÜNLÜĞÜ'nde e, tekrar ele alalım inşallah.